Amerikalı yetkililerin <clears throat> bizim Adalet Bakanlığı yetkililerinin yüzüne bana bunu bakanlıktan bir dostum anlattı. Amerika'da Washington'da söylediği şey işte. Siz her şeyi gösteriyorsunuz ama talimatı gösteremiyorsunuz. Bizim yetkili de diyor ki siz yani aramızdaki Amerika-Türkiye arasındaki anlaşmaya sadık değil misiniz? Bu anlaşmaya göre zaten kuvvetli şüphe de sizin zaten iade sebebiniz. Biz bundan dolayı şu an iade edemeyiz diyor. Yani demek istediği şey şu: eleman benim elemanım, şüphe müphe değil. Zaten ben biliyorum emir verdi ama senin elinde ispat yok. Niye? Fethullah Gülen es-sükut minel ikrar fehvasıyla bile ölüm darbe talimatı verebilen birisi. Efendim işte büyüğümüz, örnek veriyorum ben sana, burada bir aksiyon almayı değerlendiriyoruz. Daha önce konuştuğumuz üzere bütün hazırlıklar hazır. Aksiyon almamız konusunda görüşünüz nedir dediğinde <clears throat> yapması yeterli. Bu dünyanın hangi hukukunda izin verme oluyor? Bir tek hukukta. Es-sükut minel ikrar. Kızı istemeye gittin Emre, yarın öbürsü gün bekar bir kardeşimiz Emre. Buradan da duyurusunu yapmış. <laughs> Kızı istemeye gittin. Dedi ki babası, ne düşünüyorsun kızım dedi. Babacığım bir dakika gelir misin dedi. Ben uygun düşünmüyorum dedi. Bu tamam. Ama sessiz kalırsa kural nedir? O edeptir o. Kız sessiz kalmıştır. Gönlü var anlamına gelir. Olur anlamına gelir. Emri olur. Olur anlamına gelir. <laughs> Ona ne denir? Es-sükût, sessizlik, min el ikrar.
Evet.
Karardan, onaylamaktan, ikrardan geliyor. Tamam. Bu. Fethullah Gülen bu şekilde talimat verebilen birisi. Peki Amerikalı bu bizim Adalet Bakanlığı yetkilisi ne diyor? Diyor ki talimata dair. Halbuki bütün şimdi onu neyse. Şimdi bunu söylüyor değil mi? Ben de diyorum ki ileride böyle, ama bunu neye dayanarak söylüyorum biliyor musun? Şimdi bunun peki Fatih abi hani bunu böyle söylüyorsun da neye güvenerek, yani neye istinaden bunu sallıyorsun?
Evet, merak ediyorum tabii ki.
Bu korku mu saçmaya çalışıyorsun sen ortalığa? Yok, hayır, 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 hayır.
Yok ya, öyle bir şey yapmayacağını zaten herkes biliyor.
Hayır, hayır, hayır.
Bir